Merhabalar arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte dedemin şeyine geldim ben. Dedem böyle sebzeler falan yetiştiriyor. Onların olduğu yere geldim işte arkadaşlar. Burada da bir video çekmek istedim. Dedeme yardım etmeye geldim. Dedem aradı. Çok iş var falan dedi. Sebzeler oldu dedi. Toplayacağız dedi. Filan dedi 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 dedi. O yüzden ben de toplamaya yardım etmeye falan geldim. <clears throat> Sonra ekecekmiş hatta yine. Onun için yardım edeceğim ben de işte. İlk olarak şu telefonu bırakayım ben şuraya. Hemen şurada dursun. Neyse oraya dur, şu kutunun içinde dursun işte. Hemen dedemin yanına gideyim ben, ne yapacağımı sorayım. Burada korkuluk mükemmel. Neyse. Dede. Efendim kızım. Ne toplayayım ben ilk? İlk buğdayları topla kızım. Ha, orada var ya koca koca. Evet. Onları topla. Tamam dedeciğim. Evet, şimdi şunları toplayacakmışım ilk. Hemen toplayalım. Toplanmıyor bunlar. Ha, topladım. Aa, yedi. Evet. Dede topladım ben buğdayları. Tamam kızım, bırak abi şuraya. Tamam. Şimdi neyleri toplayayım? Mısırları topla. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi mısır toplayacağız. Bu arada arkadaşlar bu korkuluk otomatik bildiğin, yani bir şey gördüğünde hemen hareket ediyor. Da, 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 da. Aa, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Neyse şu mısırları toplayayım ben. Bu ne ya? Çok az yetişmiş bunlar. Dedem bunun için mi toplattı bana? Bu da büyümüyor. Ha. Neyse tam su boş. Evet, bir sürü mısırımız yetişti arkadaşlar. Hı. Dede bunları da topladım. Tamam, bırak onları da. Şimdi de bunlardan ek yine. Tamamdır, hemen ekelim. Bitti. Şimdi sulayalım.
Oh, dedem zengin oldu arkadaşlar. Daha çok niye bilmiyorlar? Hı. Araya koyayım belki büyürler. Neyse tamam. Evet, dedem zengin ettik. Neyse şimdi şuraya gidelim. Hem ne toplasam ne toplasam. Şimdi domates ekelim arkadaşlar. Tamam. Çiçek ekelim. Tamam. Şimdi böyle sulayacağım. Sulamak için bu şey olsun burada. Sula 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 sula, ben ıslanıyorum şu an ama neyse bir şey olmaz. Şu kenarlara da dikmiştim ben, onlar niye çıkmadı? Şunları da şey yapayım. Bunları çıkar orada artık. Evet şimdi ne yapacağız biz? Gidelim dedemin yanına biz de. Dede mısırları yetiştirdim ben. Bakayım. Kızım ne yaptın? Bütün tohumları ektim deme. Hepsini ektim. Bir tane yapıştırdım şimdi. Ben sana hepsini ek dedim mi? Hepsini ekme de demedin ama. Şuradan git, git şuradan. Git şuradan. Şimdi ne toplayayım? Domatesleri topla, domatesleri. Tamam. Domates toplayacağız. Domates şu yaprakları al şu. Açık mı açık. Şunun içine toplarım domatesleri. Hepsini toplamam inşallah. Ay, ay. Hepsini toplamayayım. Domatesleri de çuvala toplayan da. Koyayım bunları.
Bu kadar yeter domates, bunu da yiyin. Kalmasın. Hemen şuraya bırakalım domateslerimizi. Ay çilek ekmek istiyorum ben. Çilek ekeceğiz şimdi. Tamam. Tamam, hemen çileklerimizi toplamam, nereye koyacağız? Bir dakika. Hemen şunu şuraya koyayım. Bunu alalım. Telefonu mecbur alacağım buradan. Hemen alalım çikolatamuzu buradan. Hemencik toplayalım bunları. Allah. Çöpe gitti çilek. Neyse, çileğimizi de atalım bu tarafa. Şöyle. Şuraya. Tamam. Şimdi şunlardan dikmek istiyorum ben. Daha dikilmiyor. Neyse tamam. Çıksın Allah'ım. Bunları yiyeceğim çünkü dedem bunları sevmiyor arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Aa, bu da varmış. Ben bunu çiçek sanıyordum ama değilmiş. Evet şimdi. Burada da patates varmış. Patates. Neyse arkadaşlar. Şimdi benim işim bu kadar. Evet. Dedeme bu kadar yardım edecektim. Şimdi şuradan daha bir şey toplama gerek yok. Bunlar kim be? Siz kimsiniz lan? Burada ne geziyorsunuz siz? Ana satayım kaç lan. Mal pasta var şurada kocaman. Neyini kaçacağım? Bırak şimdi pastayı, kaç kaç biz döver kız. Hayırdır siz nereye gidiyorsunuz? Siz kimsiniz? Ha? Biz şu rengarenk lamayı görmüştük de böyle bir manzara karşısında yemek yiyelim dedik. Lütfen kızma abla. Bir şey çalmadınız değil mi şuradan? Hıyar mıyar domates bir şey ha? Yok abla çalmadık. Uf, tamam kalın ama pastadan veririm de bana vereceksiniz. <laughs> Tamam abla. Verin bakayım. Tamam gidebilirsiniz. Niye yemiyor? Tamam görüşürüz. Pasta yedim. Evet.
Arkadaşlar neyse işte bu mallarla da şey yaptıktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.